Aa, Gülten. Hayrola kız, hoş geldin.
Ee, bunu verecektim de. Telaşlıdır dedim şimdi Ümran teyze.
Ne bu?
Leblebi getirdim İbrahim'e.
Ha.
Kısır yaptım bir de.
Ne? Sen kısır yaptın ve bana getirdin.
Hı hı. Şey, evde mi İbrahim?
İbrahim yok. Uyuyor İbrahim. Hadi git sonra gelirsin. İbrahim'miş.
Anne Gülten gelmiş, niye söylemiyorsun hiç ya?
Ne oluyorsun oğlum?
Ümran teyze şey mi biraz? Sevmiyor beni sanki.
Olur mu öyle şey? Sevinmez misin sen? Bak bura var ya bura. Ben hep burada bekliyordum seni sen pazardan dönerken. Burada.
Ben de tam buradan geliyordum. Bakıyordum orada mısın diye. Oradasın. Seviniyordum. Geliyordum yanına. Ama sen hiçbir şey demiyordun.
Denir mi ki, nasıl diyeyim?
Niye?
Çok güzelsin çünkü sen. Bir de İbrahim abi diyordun ya bana. Ben onun... Gülten sen harbiden beğeniyor muydun beni ya? Allah Allah. Neremi beğendin ki?
Sen neyimi beğendin ki benim?
Gözlerin çok güzel. Sonra saçların. Bir de diyorsun ya İbrahim. O çok güzel oluyor. <laughs>
Iska. Alo. Bir haber yok değil mi? Gazanfer falan gelmedi oralara.
Yok yok. Asayiş Berkemal. Sen ne yaptın?
Hiç şimdilik bir şey yok. Klinik öldü diyor. Babası öldü diyor. Başka bir şeylere bakmam lazım.
E gelsene buraya.
Kim var?
Ben varım, annem var. Gülten var. Bir de o var işte, o kadar.
Yok, sonra geleyim.
Ya gel gel. Ne yapacaksın şimdi yalnız?
Gece gece çıkmış gelmiş. Elinde ne var biliyor musun? Kısır. Bak şimdi, bak şimdi yani. Sanki bilmiyor benim en iyi yaptığım yemeğin olduğunu kısırı.
Ben seni çok seviyorum Ahu. Annemi sevdiğim kadar.
Bu mahallede benden iyi yapan var mı? Herkes bilir bunu.
Çık aklımdan.
E, tamam. Hoş kız, iyi kız, güzel kız. Gidelim isteyelim. Bu eve gelin gelsin. Elimi öpsün, anneciğim desin. Tarif istesin, ben ona tarif vereyim. Artık kısır mı yapar, mısır mı yapar? Ne yapıyorsa yapsın.
Boşuna inkar etme. Kabul et ki acın azalsın.
Ecevit, böyle sokaklara mı düşecektik ya? Arkadaşın nasıl oldu?
İyi iyi.
Ama sen değilsin galiba ha? Ecevit, bir sene neden gitmiyorsun?
İstemiyor artık beni.
Efendim Sermet.
Bir daha git. Seviyor bir sen seni işte. Bir kez reddettiyse bir daha git. Olmadı bir daha git. Niye bu kadar çabuk pes ediyorsun anlamıyorum. O seni alıncaya kadar bir daha git. Seviyorsan tabii. Ecevit, sen bu kızı seviyorsun değil mi?
Ecevit bir şey söyle. Allah aşkına bir şey söyle.
Birsen. Ayrı bir senin yeri ayrı. Hakkını ödeyemem onun.
Hayat kattı bana. Can kattı. Tabii seviyorum.
Da bir sorun var dostum. Bu senin dediğin şey sevgi değil, minnet.
Bilmiyorum Sermet. Ne oluyor bana? Olacak iş mi ya? Gözümü kapıyorum. Delireceğim.